Son dakika. Asgari ücretin iki bin yirmi dörtte ne kadar olacağını açıkladı.
Ekonomi yazarı
Yazarı Faruk Erdem asgari ücretlilere seslendi. Refah payı olacak mı? Asgari ücretin iki bin yirmi dörtte ne kadar olacağı merakla bekleniyor. Çalışan tüm kesimi ilgilendiren asgari ücret rakamlarını hesaplayan ekonomi yazarı Faruk Erdem, enflasyon oranlarına göre yeni asgari ücreti açıkladı.
Peki
Asgari ücrette refah payı olacak mı?
İşte iki bin yirmi dört
asgari ücret miktarı. Kasım ayının gelmesiyle gözler iki bin yirmi dört asgari ücret miktarına çevrildi. Temmuz ayında yüzde otuz dörtlük artışla on bir bin dört yüz iki T L'ye yükseltilen asgari ücret için son gelişmelerle hesaplamalar yapıldı. Asgari ücrette refah payı ve TÜRKİŞ pazarlığı konusunun da önemli olduğunu belirten Erdem, asgari ücretin Ocak iki bin yirmi dörtte ne kadar olacağını açıkladı.
Bekar
işçinin maliyeti ortaya çıktı. Kasım ve Aralık ayı enflasyonlarıyla hesaplamaların daha net yapılacağını kaydeden Erdem, bu noktada işçi kesimin masaya getireceği rakamların da önemli olduğunu açıkladı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda işçi kesimini TÜRKİŞ'in temsil ettiğini hatırlatan Erdem şöyle konuştu: TÜRKİŞ tabi her yıl bu masaya gelirken bir kırmızı çizgi ya da bir alt taban maaş belirliyor ve bunun üzerinden pazarlığı yürütüyor. Burada da işte yapacağı hesaplamayı bir kişinin, bekar bir işçinin yaşam maliyetini ortaya koyarak o rakamı getiriyor masaya ve bunun üzerinden pazarlığa başlıyor, yukarısını istiyor. Burada da baktığımız zaman on yedi bin sekiz yüz üç liralık bir bekar işçinin bir aylık yaşam maliyeti olarak hesaplaması var TÜRKİŞ'in, dedi. on beş ila on sekiz bin lira arasında pazarlık yapılacak.
Öyle gözüküyor ki
masaya on yedi bin sekiz yüz üç lirayla oturacak ve üstünde pazarlık yapacak. Biz de yüzde elli hesaplamalarımızda on yedi ila on sekiz bin lira arasında rakam bulmuştuk.
Öyle gözüküyor ki
yeni asgari ücret on beş bin liradan başlayıp on sekiz bin liraya kadar geçen o bantta bir pazarlık unsuru olacak ama daha sonra hükümet buna bir katkı yapar, bir refah payı ekler, biraz daha yukarı çeker, onu da görmüş olacağız, dedi.